Evet, paket bu. İlk açıklanan. Yüzünüzde hepinizin bir gülümseme görüyorum. Niye olduğunu da tahmin edebiliyorum ama böyle bir dönemde ekonomide bu şekilde bir paket açıklandı. Benim kendi fikirlerim bana ait. Bu programda Fatih Güneş'in fikirleriyle ilgili değil, sizlerin fikirlerine yön vermek için buradayım. Bazen normalde zamanı müdahale etmek, bazen de dilim döndüğünce konuları izleyicilerimizin anlayacağı şekilde sizler mesleğinizde uzman insanlar olduğunuz için şekillendirmek benim görevim. O yüzden benim ne düşündüğüm çok önemli değil çizgi olarak, bir vatandaş olarak. Ama sizlerin ne düşündüğü önemli. Hem sizler hem temsil ettiğiniz şirketler, kurumlar, kuruluşlar nedeniyle. Cumhurbaşkanımızın bu paketi açıkladığı zaman ya da bunu ilk izlediğiniz zaman ne düşündünüz Hüseyin Bey mesela? Yani ne ilk izlediniz, sonra ne yaptınız? Yani nasıl bir tepki verdiniz? Çok samimi soruyorum bunu. Evet. Ne yaptınız mesela? Hani bu dinle saydı, bitirdi dedi ya, teşekkür etti. Nasıl bir duygu içerisindeydiniz? Ne yaptınız?
Ya öncelikle paket zamanında açıklandı ama belirsizlik var paketlerde. Eleştirisi konusu yapılacak bazı maddeler var. Özellikle mesela konaklama vergisinin Kasım ayına kadar ertelenmesi. Şimdi evden çıkma sloganı veriyoruz. Aynı zamanda konaklama vergisinin bu şekilde olması çelişki oluşturuyor.
Hı hı.
Aynı zamanda ulaşım hizmetlerinin KDV oranının %18'den %1'e çekilmesi de ikinci bir eleştiri konusu. Ben bunu şuna yorumluyorum. Burada kısa vadeli bir çalışma yapılmış. Yani aslında ulaşımda şu anda evde kal sloganı olduğu için Nisan, Mayıs, Haziran gibi 3 aylık vergi muhtemelen hükümet de sonraki aşamalarda bu vergilerin sürelerini uzatacak.
Evet.
Yıl sonudur. Ve benim fikrim burada hem iç hat hem de dış hat olarak şu anda cirosu hemen hemen sıfıra indirgenmiş bir ulaşım hizmetlerinden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu verginin Haziran sonu itibariyle değil de yıl sonuna kadar %1'lik KDV oranının sabit kalacağını düşünüyorum ben.
Bu sizin mesleğiniz gereği, siz mali müşavirsiniz değil mi?
Doğrudur, evet.
Mesleğiniz gereği bakış açınızla ilgili. Yani algıda seçicilik diyor ya. Yani bu sizin mesleğiniz buydu. Siz aldınız işte vergi ötelemelerinden, ÖTV'den bahsettiniz.
Evet.
Oraya zaten fixlendiniz. O noktaya baktınız. Algıda seçicilik oluyor. Ben de baktığımda onu görüyorum bir şeylerde.
Evet.
Burada aslında bir vatandaş olarak ya da bir işveren olarak ya da ticaretin içerisindeki birileri buraya nasıl bakar? Kenan Bey, size dönelim hemen. Yani bunu izledikten sonra şu an teknik bir tespit istemiyorum ya. Son derece insan hepimiz gibi aynı anda bunu yani izleyip bitirdikten sonra acaba bir işveren ne düşünür? Çok merak ettim. Ne düşünüyordunuz?
Gönül isterdi ki Sağlık Bakanlığı'nın uygulamalarındaki başarıları bu pakette de söyleyebilelim. Ama bana göre kimse kusura bakmasın, yaraya merhem olan, soruna çözüm bulan bir paket değil bu. Ne olmalıydı? Bakın burada koronavirüsünden bahsediyoruz. Değerli katılımcımız da söyledi.
Hı hı.
İnsanlara evden çıkma çağrısı yapıyoruz. Ama hava yollarının %18 olan KDV'sini %1'e indiriyoruz.
Hı hı.
Efendim işte konut kredilerinde işte %80 kredilendirme oranını %90'a çıkarıyoruz.
Hı hı.
Ben bu paketten şunu beklerdim. Eğer koronavirüsüyle mücadele paketiyse adı, buna bir kalkan olacaksa adı, ne diyor saygıdeğer doktorlarımız?
Evet.
Ellerimizi ovuştura ovuştura yıkayalım diyor.
Evet.
Bunun için ne lazımdır? Su lazımdır. Sudan vergiyi indirelim gibi bir şey var mı bu paketin içinde?
Yok.
İnsanlara soğuk havalardayız. İnsanlara evden çıkma diyorsunuz. İnsanların ısınma ihtiyacı var. İnsanlar elektrikle ısınıyor, doğalgazla ısınıyor. Bunlardaki vergiyi almayayım diye ben mi göremedim? Bu pakette var da.
Yok, bu pakette yok. Hayır.
Şimdi bütün bunlar olurken bu şekilde çevresinden dolanılmış bir paket olarak sorunun çözümüne, odağına inmek yerine çevresinden dolanılmış bir paket olarak görüyorum.
Peki, teşekkür ederim. <clears throat> Yine geleceğiz zaten. Bu üzerinde konuşacağız. Birkaç tane zaten VTR de var bununla ilgili. Daha da derinleştireceğiz. Torun Bey, siz ne düşündünüz? İlk izlediğiniz zaman. Yani bunun özelinde.
Fatih Bey, bu kriz çıktıktan sonra yani şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız Çankaya Köşkü'nde bir 6 saat yaklaşık süren bir toplantı yaptı. Bu toplantı sonucunu hepimiz çok merak ettik. O kadar merak ettik ki dedik ki herhalde çok olumlu, böyle ülke menfaatlerini gözeten bir kararlar çıkacak diye bekledik.
Hı hı.
Hatta Cumhurbaşkanımızın ilk konuşmaya başlamadan önce benim beklediğim, sayın vatandaşlarım işte siz merak etmeyin, bütün sorumluluk bize ait. Siz sağlığınız bizim için en önemli şey sağlık. Siz gidin evlerinizde sağlıkla oturun. Diğer şeyleri bize bırakın diye söylemesini bekliyordum. Böyle bir şey çıkmadı. Bir de şimdi 100 milyarlık bir paket açıkladılar. Bu 100 milyarlık paketin sadece paketin üzerinde 100 milyar diye yazıyor. İçi boş.
Hı hı.
İçinde bir şey yok. Yani
Siz eski bankacısınız çünkü, değil mi?
evet.
Mesela hani o bankaya gelen kredi, ticari olsun, bireysel olsun, mudilerle ilgili bu konuşmadan bahsediyorum. Sonra bugün açıklananlara geleceğiz tekrar.
Evet.
Bu açıklamada mesela o noktada ödemeleriyle ilgili sıkıntı yaşayanlarla ilgili ya da yeni bir şekilde nakde ihtiyacı olanlarla ilgili bir şey görebildiniz mi bir bankacı olarak?
Burada sadece bunun şeyin özeti, yani bu paketin özeti devletin vergilerini ötelemesi var bu işin içerisinde.
Hı hı.
İşte kaynak olarak bankaları gösteriyor.
Hı hı.
Yani halkı bankalara yönlendiriyor. Gidin oradan kredinizi alın. Zaten vatandaş alacağı kadar almış.
Hı hı.
Her taraf borç. Vatandaşın kredi kartı dolu.
Evet.
Herkesin cebinde 3-4 tane kredi kartı var. Yani günübirlik yaşayan bir vatandaşa yani onları böyle ikna edecek, onları rahatlatacak bir şey yok. Kredi ödemelerini ertelemek işte emekli dışında biraz emeklilere bir şey var. O emekliler dışında başka kimseye bir şey yok. Mesela sanayici değilseniz, emekli değilseniz, ev almaya niyetiniz yoksa bu tür şeylerde kredi kullanmamışsanız
Hı hı. Ben şeyi merak ettim. Türkiye'de 1500 liranın altında emekli maaşı alan çok insan varmış o zaman demek ki, değil mi?
tabii 650 bin kişi var.
Ama daha öncesinde ben yanlış mı hatırlıyorum?
Yaklaşık 650 bin kişi.
Hafızam beni yanıltıyorsa düzeltin. Bu yöndeki eleştirilere zaten o paranın altında para alan emekli yok denmemiş miydi?
1000 liranın altında maaş alan yok dedim.
Evet, yok denmişti.
Evet.
Yok demişti, değil mi?
Yok
Evet.
Denildi, evet.
denmişti. 650 bin kişi olduğunu bunu devletin kendi istatistikleri söylüyor. 650 bin kişi 1000 liranın altında maaş alıyordu.
Evet.
Yani bunu 1500, 1250 liraydı. Bunu 1500 liraya çıkarttılar. 1500 lira şu ortamda kime yetiyor ki yani? Nasıl yeter? Yani ben isterdim ki bu 1500 lirayı asgari ücret seviyesine yükseltmeleri gerekiyordu. Yani en azından bir rahatlama olurdu.
Ama o zaman da şu çelişki olmaz mı? Yani tamam, emekliyi asgari ücret seviyesine getirelim. Ondan sonra her gün 8-9 saatini iş hayatına verenle tamam yıllarını devlete vermiş ya da bir işletmeye vermiş kişilerin rakamlarını eşitlediğimiz zaman da daha ödemesi daha yüksek ödemeleri olan, çoluğu çocuğu daha küçük yaşta olan, daha fazla hayatın içerisinde olmuş olan bu defa kişilerin geliri daha düşük kalmaz mı emeklilere göre? Ne diyorsunuz İbrahim Bey siz bu konuda?
Tabii doğru söylüyorsunuz. Yani standart diyelim ki asgari ücretle emekli maaşlarını birlerse dediğiniz gibi o zaman asgari ücretin artması lazım.
Hı hı.
Bu sefer de asgari ücretin üzerindeki vergi ve SSK primlerinin azaltılmasına gidilmesi lazım.